Bir şeyler söyledi. Hiç öyle bakma, söylemeyeceğim.
Niye?
Büyüsü bozulsun istemiyorum. Her hatırladığımda aynı şeyi hissetmek istiyorum.
Her tekrarında yıkıldık aşk etrafında. Üzülme diyorlar bir de hiç dokunma, bırak efkarım var.
Korkut bu. Ejder Baba'ya haber verin.
Hamdi abi.
Geldim kardeşim. Hadi kimse gelmeden gidelim.
Seni aramızda görmek çok güzel. Gidelim abi. Başkanım işlem tamam. Sağlam bir destek sayesinde. Anlaşıldı. Çıkıyor.
Çünkü bizde şehitler toprağa değil, kalplere gömülür.
Yansın zaten yanıyor. Bir boşluk var yeri oluyor. İçimde fırtına kopuyor. Kopsun.
Öyle biri geliyor ki yaralarını sarıyor. Sana şifa oluyor. Sonra bir de akış bitiyor. Bahar geliveriyor.
Ah sen deli kız ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız kimleri yakıyorsun.
Kendi canımdan çok senin için endişelendim. Nefes alma meselesine gelince sana bir şey olduktan sonra benim nefes almamın bir anlamı yok.
Ama bak buradayım işte.
Evet, yaşamak için bir sebebim daha var.
Söyle nefesim, söyle anlat ona. Dokunmadı ellerim.
Namı diğer Kurt Bey. Akif Başkan seni vurduktan sonra beni uyardı. İkinciye karşısına çıkarsan şansın olmaz dedi.
Şansını zorlamamayı öğrenmişsin. Güzel başlangıç. Görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz kardeşim.
Evet sayın seyirciler. Ekranlarınızda nadir de olsa susan bir Altay. Böyle havalarda derin düşüncelere dalar. <laughs> Oh be, güldün sonunda rahatladım.
Çok kötüydü. Bir daha yapma.
Güldün ama.
Sevdalar sevdalar bir güler bir ağlar. Nasıl güzellik Allah'ım kalbe zarar.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Her şey için. Olan biteni kabullenmemi sağladığın için.
İlaç ol yaralarıma, ben rotası şaşırmış bir gemi. Gel güneş ol zifiri karanlığa, pusulam sensin deniz fenerim.